Bırakmam. Hayır. Abim gelsin. Beraber gideceğiz. Şimdi seni merak edip odaya bakmaya gelecek. Bak kapı açık. Hava almaya çıktığını düşünüp balkona gelir. İnşallah gelir. Şş, hayır, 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 hayır. Dur, dur, dur. Bırakmam seni, bırakmam, bırakmam. Bırakmam. Abim gelsin. Görsün bizi. Sonra benim ağzımı burnumu kırsın. Ne yaparsa yapsın kımıldamayacağım. İsterse öldürsün beni. Sen de zevkle seyret o işi. Çünkü sen benim en güzel günlerimi hatırlamıyorsun. Hatırlasan böyle merhametsiz olmazdın. Sen daha iyisin. Bunu unutma. Geliyor.
Feraye içeride misin? Girebilir miyim? Feraye? Balkonda mısın?
Gelmedi. Olsun. Yine deneriz. Bu acımasızlığı, saygısızlığı, sevgisizliği dibine kadar yaşayalım. Geçmediğimiz cehennem durağı kalmasın.